Herkese yeniden merhaba. Gelin Hanımın İşleri kanalında güllü P harfimizi işlemeye devam ediyoruz. En son yapraklarımızda kalmıştık arkadaşlar. Yapraklarımızı da işleyip harfimizi tamamlayalım isterseniz. Şimdi gülümüzün üzerindeki lacivert çarpıları yukarı doğru sayacağız. Birinci sıra iki, üç, dört, beşinci. Beşinci sıradaki üçerli çarpılarımızın soluna doğru birinci boş kare, ikinci boş kare, üç ve dört. Dördüncü boş karemizin sol alt deliğinden iğnemizi çıkaralım. Daha sonra hemen sağ üst deliğe batıp ilk çarpımızı yapalım. Şu şekilde. Tek kat ip kullanacaksanız on iki numara bu şekilde başlayalım. Eğer muline ip kullanacaksanız bu şekilde dört tane boş kare saydıktan sonra dördüncü boş karenin sol alt deliğine batıp çaprazından çıktıktan sonra ipi çekiyoruz kat yerini görünceye kadar. Bu şekilde kat yerine geldikten sonra tam ortadan iğnemizi geçiriyoruz. Hafifçe sağa çektirip daha sonra bulunduğumuz deliğe tekrar batıp altından çıkarak düğümsüz bu şekilde başlamış oluyoruz aynı zamanda. Bunu mulinenin iki katını kullanırken bu şekilde başlayabilirsiniz. Sonra ikinci çarpımı yapıyorum, yanına devam edelim. Ve üçüncü çarpım. Tamamlayalım bu üç çarpıyı. Üçüncüyü de tamamlamak için batıp düz bir şekilde değil, onun solundaki delikten iğnemizi çıkaralım. Sonra buraya bir tane çarpı yapmak için sağ üst deliğe battım. Çapraz alttaki delikten şu şekilde iğnemi çıkaracağım. Daha sonra buraya bir tane çarpı yapacağım. Sonra tamamlamak için batıp tekrar sol çaprazdan çıktım. Buradaki tek çarpıyı da tamamlayıp düz bir şekilde bir alt sıraya indim. üç tane çarpı yapıyorum buraya sağa doğru. bir, iki, üç. Tamamlayalım. Ve düz bir şekilde bir alt sıraya inelim yine. Sonra buraya iki tane çarpı yapalım.
Tamamlayalım. Düz bir şekilde bir alt sıraya inelim. Daha sonra sol üst deliğe battım. Bir, ikinci çarpıyı yapmak için batıyorum. Battığım yerin üzerindeki birinci, iki, üç, dördüncü delikten iğnemi çıkaracağım. Battım ve yukarıdaki dördüncü delikten iğnemi çıkardım. Şimdi buraya sol üst deliğe battım. Bir tane çarpı yapıyorum. Tamamlayıp iğnemi bu ipimin bulunduğu deliğin hemen altındaki delik değil, onun solundaki delikten iğnemi çıkarıyorum. Sağ üst deliğe battım. Bir tane çarpı yapıyorum. Tamamlayıp düz bir şekilde bir alt sıraya indim. Yine buraya bir tane çarpı yapıyorum. Tamamlayıp düz bir şekilde bir alt sıraya indim. Ve tekrar bir tane çarpı. Tamamlayıp bu ipimin bulunduğu deliğin hemen altındaki delikten iğnemi çıkarıyorum. Sonra sağ üst deliğe batıp buraya bir tane çarpı. Tamamlamak için batıp bu ipimin bulunduğu deliğin hemen altındaki delikten iğnemi çıkarıyorum. Şimdi buradaki yarım olan çarpılarımı tamamlamaya devam ediyorum. Ve düz bir şekilde bir alt sıraya indim. İki tane çarpı yapıyorum buraya. Tamamlıyorum. Ve buradan düz bir şekilde değil, onun solundaki bir, iki, üç, dördüncü delikten iğnemi çıkardım. Buraya dört tane çarpı yapalım. Sağa doğru. Tamamlayalım bu dört çarpımızı.
Dördüncü çarpıyı da tamamlamak için batıp düz bir şekilde değil, onun solundaki delikten iğnemi çıkarıyorum. Buraya iki tane çarpı yapacağım. İkincisini yapmak için batıp çaprazdan çıkıyorum. Sağ alt çaprazdan. Şu şekilde. Sonra bir tane çarpı. Tamamlayıp tekrar geri dönüyorum. Buradaki iki çarpıyı da tamamlıyorum. Ve düz bir şekilde bir alt sıraya indim. Şimdi buraya bir tane çarpı yapmak için battım. Hemen sağ çaprazdan çıktım. Sonra iki tane çarpı. Bir ve iki. Tamamlıyorum geriye dönüp. Düz bir şekilde bir alt sıraya iniyorum. Sonra üç tane çarpı yapıyorum. Bu sıraya. iki ve üç. Tamamlayalım. Alt sıraya geçerken düz bir şekilde değil, onun hemen solundaki delikten iğnemi çıkardım. Sonra buraya üç tane çarpı yapıyorum. Tamamlıyorum. Ve iğnemi alttan çıkarıyorum. Şimdi bir sonraki gelecek yerim benim şurası. Şuraya gelmem gerekiyor. Buradaki bulunan üç tane çarpı var ya, pembe üçlü çarpı. Bunun solundaki birinci boş kare, ikinci boş kare, üç, dört. Dördüncü boş karenin sol alt deliğinden iğnemi çıkarmam gerekiyor. Arka tarafı çevirdim. İşaretlediğim yer burası. Buraya gelmek için şu şekilde iplerimin altında düz bir şekilde sola doğru ilerliyorum.
Sonra karşı tarafa pembe iplerimin arasından geçeceğim. Bir alt sıraya indim. Bir tane daha geçeceğim. Düz bir şekilde işaretlediğim noktaya iniyorum. Daha sonra sağ üst deliğe batıyorum. Buraya iki tane çarpı yapacağım. Tamamlıyorum bu iki çarpıyı. Ve düz bir şekilde değil, bunun hemen solundaki delikten çıktım ve buraya bir tane çarpı yapıyorum. Tamamlayıp bir alt sıraya indim. Bir tane çarpı yapıyorum. Tamamlayıp bir alt sıraya indim. Ve üçüncü kez bir tane daha çarpı yapıyorum. Tamamlamak için batıp bu ipimin bulunduğu deliğin hemen altındaki delikten iğnemi çıkardım. Daha sonra şuradaki ipimi düzelteceğim. Daha sonra sağ üst deliğe battım. Buraya bir tane çarpı yapıyorum. Tamamlayıp iğnemi çıkarıyorum. Şimdi sağ taraftaki yaprağımızı yapalım. Bunun için gülümüzün üzerindeki lacivert çarpıları yukarı doğru bir, iki, üç, dört. Dördüncü sıradaki bu üçerli lacivert çarpımızın sağına doğru birinci boş kare, ikinci boş kare ve üç. Bu üçüncü boş karemizin sağ alt deliğinden iğnemi çıkarmam gerekiyor. Sonra burada ipimin sağ üst deliğinden bu şekilde batıp ilk çarpımı başlatıyorum. Tek kat ip kullanan arkadaşlarımız bu şekilde başlasın. Çift kat bu benim gibi muline kullanacak olan arkadaşlarımız bu üçüncü boş karenin sağ alt deliğine battıktan sonra çaprazındaki delikten çıksınlar. Daha sonra ipin kat yerini görünceye kadar çekip kat yerinden iğnemizi geçirsinler. Hafifçe çektirdim. Yine bulunduğum deliğe batıp hemen altındaki delikten çıkarak ilk çarpımı yapmış oldum. Sonra yanına ikinci bir çarpı yapıyorum. Devam edelim. Üçüncü çarpımızı yapalım.
Ve dördüncü. Dört tane çarpı yapıp bu çarpıları tamamlayalım. Dördüncü çarpıyı tamamlamak için battım. Düz bir şekilde bir alt sıraya değil de çaprazdan çıktım. Şu şekilde. Sonra buraya iki tane çarpı yapacağım. Bir. İkincisi için battım. Sağ çaprazdan iğnemi çıkarıyorum. Arada bir kare boşluk bırakmış oldum. İki tane de buraya çarpı. Tamamlıyorum geriye dönüp. Tekrar sola geçtim. Tamamlıyorum. Ve buradan yine düz bir şekilde inmiyorum da hemen solundaki delikten iğnemi çıkarıyorum. İki tane çarpı yapıyorum. Bir. İkincisini battım. Sağ çaprazdan çıktım. Şu şekilde. Sonra buraya üç tane çarpı yapacağım. Tamamlayalım. Ve bu sefer düz bir şekilde bir alt sıraya inelim. Bir tane çarpı yapmak için batıp sağ çaprazdan çıkalım. üç tane çarpı yapalım. Tamamlayalım. Ve buradan yine düz bir şekilde bir alt sıraya inelim. üç tane çarpı yapalım. Tamamlayalım. Düz bir şekilde bir alt sıraya inelim. Buraya bir tane çarpı yapalım.
Tamamlayıp iğnemizi alttan çıkarıyoruz. Daha sonra da şuraya geleceğiz. Burada bulunan ikişerli çarpımız var ya alt alta. İkinci olanın sağına doğru birinci boş kare, iki, üç. Üçüncü boş karenin sağ alt deliğinden şuradan iğnemi çıkaracağım. Şöyle arkayı çevirdim. İşaretlediğim yer burasıydı. Şurası. Buraya gelmek için düz bir şekilde bir kez bir alt sıraya indim. Sonra gülümün etrafını dolanacak şekilde ilerliyorum. Sadece iplerin altından geçerek. Bir tane daha geçtikten sonra işaretlediğim noktadan iğnemi çıkarıyorum. Sonra buraya üç tane çarpı yapıyorum. bir, iki ve üç. Burada bulunan üçerli lacivert çarpının e, çarpıyla bu yeşil e, yaprağımız arasında bir kare boş bırakmış oluyoruz. Bu şekilde. Böyle yerini tarif etmiş olayım. Üçüncü çarpıyı da tamamladıktan sonra düz bir şekilde değil de hemen onun solundaki delikten çıkıyorum. Dört tane çarpı yapıyorum bu sıraya. iki, üç ve dört. Tamamlıyorum. Ve yine düz bir şekilde bir alt sıradaki delik değil de bu deliğin solundaki delikten iğnemi çıkarıyorum. İki tane çarpı yapacağım. İkincisine batıp sağ çaprazından çıkacağım. Sonra tekrar iki çarpı yapıyorum. Tamamlıyorum.
Ve düz bir şekilde bir alt sıraya iniyorum. Bir tane çarpı yapmak için batıp çaprazdan sağ alt delikten çıkıyorum yani. Bir tane çarpı yapmak için batıp çıktım. Şöyle tam delikten çıkayım arkadaşlar. Tamam. Şimdi buraya iki tane çarpı yapalım. Tamamlayalım. Ve düz bir şekilde bir alt sıraya inelim. Bir tane çarpı yapmak için batıp yine sağ çaprazdan çıkalım. Bir tane çarpı da buraya yapalım. Tamamlayıp geri dönelim. Tamamlayıp bir alt sıraya indim. Üç tane çarpı yapalım. Bir, iki ve üç. Tamamlayalım. Üçüncü çarpıyı tamamlamak için battım. Bu sefer iğnemi şuradan çıkarıyorum. Battığım yerden sonra sola doğru bir, iki, üçüncü boş karenin sol alt deliğinden iğnemi çıkarıyorum. Şu şekilde. Sonra buraya iki tane çarpı yapıyorum. Tamamlıyorum. İkincisi, ikincisini tamamlamak için bat, batınca bu ipimin bulunduğu deliğin hemen altındaki delikten değil de onun sağındaki delikten iğnemi çıkarıyorum çapraz. Sonra buraya bir tane çarpı yapıyorum. Tamamlayıp ipimin altından iğnemi çıkarıyorum. Bir tane çarpı yapıyorum. Tamamlayıp ipimin altındaki delikten iğnemi çıkarıyorum. Şu şekilde. Buraya bir tane çarpı yapıyorum yine. Bu çarpıyı tamamlamak için battıktan sonra düz bir şekilde bir alt sıraya indim. Sonra buraya bir çarpı yapmak için batıp çapraz çıktım. Bir tane çarpı.
Tamamlayıp geri döndüm. Tamamlamak için batıp bu ipimin bulunduğu deliğin altındaki delikten çıktım. Buraya alt alta iki tane çarpı yapacağım. Bir, düz bir şekilde aşağı indim ve iki. Tamamlayıp iğnemi alttan çıkarıyorum. Arkadaşlar P harfimizi de bu şekilde tamamlamış olduk. Şöyle son defa arka taraf görüntüsüne de bakalım isterseniz. Şöyle şu şekilde. Beni izlediğiniz için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Lütfen videolarımı beğenmeyi ve kanalıma ücretsiz abone olarak destek vermeyi unutmayınız. Farklı bir motif ile yeni bir videoda tekrar görüşebilmek dileğiyle. Hoşçakalın.